1960'lı senelerdi. Köylerde söylenti çabuk yayılırdı. Almanya'ya çalışmaya işçi götüreceklermiş. Kaç para olduğunu sormadan, düşünmeden hemen kararımı oracıkta vermiştim. Bütün gerekli evrakları toparlayıp emmim olan muhtar Hamza'ya teslim ettim. Kısa bir zaman sonra haber geldi. Köyümle vedalaşıp bizi yok edecek, geçmişimizi, geleceğimizi silecek o kara trene binmiştim. Çok heyecanlıydım. Geride bıraktığım değerlerin farkında değildim. Sarışınlar memleketi, kokulu hanımları, temiz caddeleri, düzenli yapısıyla beni büyülemişti. Benim köyümde gördüğüm sarı topal nenemin sarı ineği ve harmanın sarısıydı. Bu yaban ellerde çok çalışıp, çok kazanıp köyüme yatırım yapacaktım. Bunların hepsini başardım. En güzel tarlayı ve köyün en güzel evini almıştım. Bu kadarına şükredip memleketime dönmeye karar verdiğimde kaybettiklerim kazandıklarımdan fazlaydı. Torunlarımın ismi biri Angel, diğeri Helga. Biri Angel, diğeri Helga. Kaybettim geleceğimi. Köyümde yalnızım. Koyunlar, kuzular, hayli bir yol aldık. Alaman'dan gelen biz kaldık.